Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir teklif tamamlama videosu çekeceğim. Sabah gezinirken bir tane daha kasino videosu gördüm. Kasino videosu diyorum pardon. Kasino oyunu gördüm teklif tamamlama yerinde. Slots Era diye bir oyun. Yine level 65 istiyor. Geçen çektiğim kasino teklif tamamlamasıyla aynı mantıkta kasino bir. Yani level level atlıyorsunuz böyle yavaş yavaş. Ben şu an 64'teyim. Oyuna girelim. Bugün sizlerle birlikte bunu yapacağız. Bir bölüm kaldı geçmem 65'e. Yaptıktan sonra ödülümü alacağım. 2700 kredi veriyor. Evet. Geçenki kasino videosunda arkadaşlar, yani kasino teklif tamamlama videosunda bazı kişilerde gözükmemiş nedense. Yani teklif tamamlama kısmında, yani bilmiyorum, bana geliyor, ben yapıyorum. Sizde de varsa yapın. Kolay yani. En fazla 3-4 saatinizi alır. Sonda nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Hangi VPN ile, yine bilenler bilir önceki videoları izleyenler, ama yeni gelenler için göstereceğim hangi VPN ile yapıldığını. Şimdi yapalım. Bir indirmesi var. Evet. Baya kolay arkadaşlar. 200 kere çevir diyor görev. Her bölümde bir görev var. Bunları yapıyorsunuz. Mesela şurada altta spin 100 times diyor. 100 kere çevir diyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu çevireyim ama sizlere de bu kadar izletmek istemiyorum. Bir 90'a gelince açayım ben. 90 kere çevirince açayım. Evet arkadaşlar, 93 tane çevirdim. Şimdi son 7 tane kaldı çevirme. Onları da hemen sizinle birlikte çeviriyorum. Hızlı hızlı. Sonuncuyu da yaptım. Evet. Bu bölümde atladık. Yani bir bölüm en fazla 5 dakika falan sürüyor arkadaşlar. 3-5 dakika arasında yapıyorsunuz bir bölümü. Şimdi şurada bir reklam çıkacak. Bir dakika. Tamam. Şimdi level olarak göstereyim. 65'e ulaştık. Şu anda gördüğünüz üzere 65 leveldeyiz. Şimdi oyuna gireceğiz. Bakalım gelmiş mi teklif? Yani kredimiz gelmiş mi bakalım. Sonda nasıl yapıldığını göstereceğim ama herkes de çıkmayabilir teklif. Ben sadece göstereceğim. Tabii onu yapmak zorunda da değilsiniz. Göstereceğim VPN'de bir sürü yapılacak görev var kolay. Ben sadece kolay görevleri gösteriyorum. Yapabileceğiniz kolay görevleri gösteriyorum. Şimdi oyuna girelim bakalım. Gelmiş mi kredimiz?
Yeni pass gelecek. Onun için biriktiriyorum ben de. Kredi kasıyorum. Henüz gelmemiş. Bekleyelim. Bu arada ben mağazadan da göstereyim yaptığıma dair. Görevi göstereyim sizlere. Burada yapmaya çalıştığım bir sürü görev var. Sırayla yapıyorum yavaş yavaş. Benim şu anda yaptığım videoda evet şu. 65 levele ulaş diyor. 2700 kredi veriyor. Yapmış olduğum birkaç tane görev göstereyim şöyle. Yine bu başka bir 65 level görevi istiyordu. 2x'de yaptım bunu. 5800 veriyor. Sonra şunu yapmıştım. 2K veriyor. Böyle birkaç tane daha yaptım. Her neyse, şimdi işimiz konumuz bu değil. Tekrar gideyim oyuna. Evet, halen daha vermedi. Biraz geç verecek sanırım. Geçenki video gibi. En iyisi kredi verdiğinde ben videoyu devam edeyim arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.